Bir Peri Masalı adlı yeni dizi sezonun iddialı dizileri arasında yer alıyor. Senaryosunu Deniz Akçay'ın yazdığı ve Merve Çolak'ın yönetmenliğini yaptığı Bir Peri Masalı dizisi seyirciyle buluşmaya hazırlanıyor. Fragmanları ilgi çeken Bir Peri Masalı dizisinin ilk bölümünün ne zaman yayınlanacağı merak edildi. Peki, Bir Peri Masalı dizisi hangi kanalda? Bir Peri Masalı dizisi saat kaçta başlayacak? Oyuncu kadrosunda Alina Boz, Taro Emir Tekin, Hazal Filiz Küçükköse gibi isimlerin yer aldığı Bir Peri Masalı dizisi seyirciler tarafından merak konusu oldu. Fragmanları yayınlanan ve seyirciyle buluşacak olan Bir Peri Masalı dizisinin yönetmenliğini Merve Çolak, senaristliğini ise Deniz Akçay üstlendi. Peki, Bir Peri Masalı ne zaman, saat kaçta? Bir Peri Masalı hangi kanalda yayınlanacak? İşte detaylar. Bir Peri Masalı ne zaman, hangi kanalda? İddialı yapımlardan biri olan Bir Peri Masalı yirmi sekiz Eylül Çarşamba akşamı saat yirmi iki sıfır sıfırda Fox T V ekranlarında yayınlanacak. Bir Peri Masalı oyuncuları kimler? Alina Boz, Zeynep Taro Emirtekin, Onur Köksal, Nazan Kisal, Harika Köksal. Hazal Filiz Küçükköse, Neslihan Köksal. Müfit Kaycan, Hamit Köksal, Mustafa Mert Koç, Zafer Köksal. Tülin Ece, Ümit Köksal. Baran Bölükbaşı, Alp. Kadir Çermik, Samet Okan Urun. Şener Savaş. Canan Atalay. Bir Peri Masalı dizisinin konusu nedir? Dizide sıradan bir hayat süren Zeynep, doğum gününde bir çanta dolusu para bulur. Bu gelişme Zeynep'in bütün hayatını değiştirecektir. Bulduğu parayı eski hayatını geride bırakmak ve kendine zengin bir imaj vermek için kullanmaya karar veren Zeynep, zengin ve bekar isimlerden Onur Köksal'ı hedef almaya ve hem onu hem de ailesini cezbetmeye karar verir. Ancak Zeynep'in bu isteği hiç de kolay olmayacaktır. Zeynep cemiyete girmenin masallarda olduğu kadar basit olmadığını ve geçmişinden kaçmanın da hiç kolay olmadığını görecektir.